Yürüyün! Devam edin köpekler. Yürüyün! Size yürüyün dedim. Burada durun. Burada komuta kimde? Ben bir elçiyim. Bütün dünyanın hakiminin, tanrıların tanrısının, kralların kralının ve bu otoriteye dayanarak sizden bana komutanınızı göstermenizi istiyorum. Dinleyin. O öldürdüğünüz küçük grup bizi korkuttu mu sanıyorsunuz? Bu tepeler bizim keşifçilerimizle kaynıyor. Peki ne sanıyorsunuz? Bu acınası duvarınız bizim önümüzde bir sıra kuru buğday sapı gibi düşecektir ve ondan sonra da sizi...
Bu duvarı atalarımız inşa etti. Yunanistan'ın kalbinden gelen antik taşları kullandılar. Ve biraz Sparta yardımıyla Pers keşifçileriniz yapıyı tamamladı.
Bu barbarlığınızı çok ağır ödeyeceksiniz. Kolum!
O artık senin değil. Şimdi git, koş ve Kserkses'e şunu söyle. Karşısında özgür insanlar var, köleler değil. Bunu çabuk yap. Yoksa duvarlarımızı biraz daha büyütmeye karar verebilirim.
Hayır. Köle değil. Kadınlarınız köle olacak. Oğullarınız, kızlarınız, yaşlılarınız köle olacak. Ama sizler değil. Hayır. Bugün öğlene kadar sizler ölmüş olacaksınız. Çünkü Pers İmparatorluğu'nun bin ulusu üstünüze çullanacak. Oklarımızsa güneşi engelleyecek.
O zaman gölgede savaşırız.